Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam göklere yükseldi, Rabbi ile görüştü. Nimetlere kavuştu, cenneti gördü, cehennemi gördü. Cehennemi sadece gözünün görebileceği noktadan gördü. Sadece birkaç anekdot aklınızda kalması için söylüyorum. Bakırdan tırnaklarıyla etlerini, yüzlerinin derilerini soyup döken adamlar, senin ümmetinden, iffetli kadınlara ve erkeklere iftira atanlar, onlar hakkında gıybet edenlerdir ya Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Biraz ötede başka bir alemde başka adamlar gördü. Dudakları göbeklerine kadar ateşten makasla kesiliyor. Dedi ki bunlar kimlerdir ya Cibril? Bunlar senin ümmetinden yalan yere şahitlik edenler. İki kardeş mahkemeye düşmüş. Bir karış dünya toprağı için birbirlerine yalan şahit tutuyorlar. Onların dudakları ateşten makasla kesilecek ya Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir yere geldi Resulullah aleyhissalatu vesselam. Altı dar üstü geniş, içi ateşle dolu, içinde çırılçıplak kadınlar ve erkekler. Bunlar kimlerdir dedi ey Cibril. Ya Muhammed bunlar senin ümmetinden nikahsız beraber olanlar. Yani zina edenler. وَلَا تَقْرَبُوا zina diyordu Kur'an, zinaya yaklaşmayın. O çok kötü bir iştir diyordu Allah Azze ve Celle.